Arkadaşlar günaydın. Yine Erdoğan hocamla beraberiz. Körek avı için geldik. Güzel meradayız. Şöyle hemen körek otunu da göstereyim. Biz başlıyoruz. Size keyifli seyirler. Evet hocam. Bıçak sende. İlk körek mantarlarımızı alıyoruz arkadaşlar. Ah hocam be, ne güzel be. Bakın arkadaşlar, sıfır kurt. Harika koku, harika lezzet. Çok güzel. Güzel bir başlangıç yaptık diyebiliriz arkadaşlar. Bakın devamı da var. Bakın her yer takır takır otlar var vesaire. Ama mantar da var.
Doğru da.
Oo. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar şimdiden bu iş güzel olacak gibi duruyor. Şuraya bak. Şöyle yapalım. At hocam, şöyle bir güzel poz alalım bunlardan da. Pleuretus ferulae arkadaşlar. Bilimsel ismi bu. Hani körek mantarı, mantika, manguta, gavcar, gevrek gibi birçok da yöresel ismi mevcut mantarımızın. Uçurumun kıyısına tutunamamış hocam. Şurada yok mu?
Yok, baktım oraya.
Baktın mı? Daha bismillah dedik, hemen iki pişirimlik mantar sepette. Hadi bakalım devam edelim. Daha gezilecek çok yer var. Evet arkadaşlar. Bakın yine burada otların içinde köreklerimiz kendini göstermişler. Hemen çakımızı bulalım. Yağmur da yağıyor arkadaşlar. Yağış da var ama ona rağmen yine güzel mantarlar bulacağız gibi duruyor. Evet. Yemeksiz yemek olmuyor. Şu bir, şu iki. Bakın. Tazecik. Ama şöyle tam zamanında gelmişiz. Yoksa mantarlar küflenmeye doğru gidecek. Evet, 6-7 tane de olsa bir bölgeden mantarımızı aldık. Şöyle sağımıza solumuza bakacağız. Bence bugün çok bereketli bir gün olacak. Çünkü insanlar yağış yok diye meralara pek uğramamışlar. Onların uğramaması da bizim daha fazla mantar bulma şansımızı çok arttırıyor. Şöyle kıyı kıyı gidelim bakalım.
Bakın körekler yeşil yeşil. Ufaktan filizlenmeye başlamışlar. Şu an görünürde bir şey yok. Bulunca devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte harika bir körek örneği. Bakın taraklı kenarlar. Hafif kahverengimsi bir şapka. Kulacık dikenin kulacık mantarına kadar benziyor. Çünkü aynı aileden akraba. Şöyle yapayım. Daha iyi görün, daha iyi tanıyın. Saplar, lamel birleşik arkadaşlar. Herhangi bir ayıran iz yok. Bu şekilde devamı şeklinde çıkıyor. Böyle de güzel, lezzetli bir mantar. Bitkimiz de parazitik olarak yetişiyor arkadaşlar. Yani şu bitkinin olduğu her yerde mantarımızdan bulmanız mümkün. Gerçi bu kurumuş ama işte. Oh, iyi denk geldi ya, vallahi şükürler olsun. Daha önce dediğim gibi bence harika bir av olacak. Çünkü daha güzel bölgeler var. Burası normalde zayıf bir bölge. Ona rağmen güzel mantarlar bulduk. Biraz daha arayalım bakalım. Arkadaşlar bakın burada lahana gibi kat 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 olmuş bir körek mantarımız. Şöyle onu da alıyoruz. Evet. Hala gideri var. Evet, mantarımızı hasadımızı gerçekleştirdik. Sağa sola bakarak devam ediyoruz. Evet hocam, sendeyiz. Buyur bakalım.
Hadi maşallah.
Maşallah be, vallahi bugün ne güzel bu taze taze mantarlar, kocaman kocaman. Şuna bakın arkadaşlar ya, şu güzelliğe bakın ya. Sapın tazeliğine bakın. Oh.
Evet. Sapı bulamıyoruz kesecek yere.
<laughs> Bakın aynı istiridye gibi çıkmışlar arkadaşlar.
Evet.
Neden? Çünkü bu da aynı aileden.
Tamamdır.
Tamam mı hocam? Hadi çıkalım yavaş yavaş yukarı. Evet arkadaşlar, yine harika bir çiçek formunda mantarımız. Evet. Tırtıllar da var. Kırk ayak mıdır? Tam anlamadım ama bakın. Taze taze körpe körpe mantarlar. Evet.
Şöyle. Şöyle. Ve şöyle. Ondan sonracığıma şu tarafa geçelim. Yan tarafa hemen. Evet arkadaşlar, Doğa Market'teyiz. Her şey bedava. Şükürler olsun verdiği nimetlere. Evet, şu forma bakar mısınız? Az ileride bir yer gördüm arkadaşlar. Nereden baksanız tam bir sepet belki mantar var. Tam bir sepet. Birazdan hep beraber ona doğru da gideceğiz. Evet, şu an başka da göremiyorum diyecektim ve gördüm. Gördüm, daha cümlemi bitiremedim be. Son anda bu güzellikleri gördüm burada. Bu harika güzellikleri de alalım. Çok derine girdik galiba ama olsun. Sıkıntı yok. Bunlar da küçük. Fazla büyüyememişler ama inşallah güzel bir yağmurdan sonra da tekrar buralara gelirsek size bunların daha koyu renkli olanlarını toplayacağız. Çünkü bunlar yağmur olmamasından dolayı şu an beyaz renkteler. Gerçi Adem Yıldırım var biliyorsunuz Bodrum'da. Resmen körek uzmanı. O beyazlığın daha lezzetli olduğunu söylüyor ama tabi bakacağız, deneyeceğiz bakalım. Arkadaşlar şimdi sizlere bir sepet mantar bir dakikada nasıl toplanır onu göstereceğim. Ya da bulunur diyeyim önce, pardon, şimdi toplaması biraz daha uzun sürebilir. Bakın şuradan bir küçük sepetle yarım sepet var. Şurada var. Bunun altında var. Burada var. Burada var. Buracıkta çıkıyor. Değil mi? Bitmedi tabii ki. Bakın. Burada taze taze var. Tam bir yemeklik de burada var. Değil mi? Bitmedi. Bakın. Şurada da yine harika ikili güzelliğimiz var. Tam bir sepet mantar. Tek bir bölgede arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu seneki en güzel hasatımızı hadi gelin hep birlikte yapalım.
Ah. Maşallah maşallah maşallah. Birazdan sepette göstereceğim arkadaşlar. Zaten sepet dolu gibiydi, şimdi taşıyacak. Taşacak taşacak. Nazlı ablacığım, bunların bir kısmı da senin için. Bir kısmını çünkü sana göndereceğim. Bunu kesemedik ya. Bunu kesmişiz de son anda taş denk gelmiş. Onu ben hallederim. Şöyle. Evet, şimdi buradan çıktık. Hatta çıkmadan şu sağa sola da bir daha bakayım da. Yok, mantar kaçırmayalım. Heh, şurada var mesela, bakın tazecik. Az önce biliyorsun çekmiştik. Oo, oo. Oo, altında çok güzeller varmış. Arkadaşlar, sapa bakar mısınız ya? Maşallah maşallah. Çok güzel ya, çok güzel ya. Evet bakın daha burada devam. En güzel hasat bu. İşte böyle. Şöyle güzellikler sepetimizi doldurup taşıyacak. Bakın. Harika arkadaşlar ya vallahi. İşte böyle oldu mu? İlk siz buluyorsunuz taze taze, çom öbek öbek. Ama tabii bize sabahın köründe geldik buraya. Karanlıkta. Karanlıkta kalktık. Biz gelene kadar hava anca aydınladı. Bakın şurada da var yine. Ah. Maşallah be, maşallah be. Şükürler olsun ya. Bekliyordum ama bu kadarını da beklemiyordum ya. Bu kadar çok mantar bulalım. Bakın şunun dibinde de varmış. Bunu yeni gördüm.
Bunu tam zamanında aldık, yoksa kurumaya doğru dönmüş. Orada iki tane vardı. Onları aldık. Başka da şu an için yok. Tam 3 dakika mantar kestik arkadaşlar. Tam 3 dakika. Gerçi ben de biraz gevezelik yaptım da ondan o kadar uzadı. Şükürler olsun Rabbime. Şöyle bakın, tam bir sepet. Hadi bakalım. Belki daha fazlasını buluruz.